Evet arkadaşlar, yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz.
Bomba bir video, bomba.
Bugün bomba gibi bir video ile sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün
Futbol sahasında
tenis.
Evet.
Tenis, tenis. Futgolf oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen, futbol sahasında futbol golf oynuyoruz. Futbol golf.
Aynen, futbol golf diyelim kısacası.
Futgolf, aynen.
Kamera arkasında Emre, yanımda Tsubasa ve ben burada 3 kişi arkadaşlar, dediğimiz gibi futgolf oynayacağız. Hemen nasıl olacağını size açıklayayım. Gel Emre, gel.
Cristiano gel.
Geldiler ya, geldiler.
Gel.
Arkadaşlar geldiler ya, geldiler.
Bu daire var ya, korner dairesi içi. Buraya bak, çek orayı da, merdivenler var ta orada. Görüyorsunuz. Şöyle geçeyim. Merdivenin başından en kısa sürede bu korner dairesi içine gelen kazanıyor.
En az topa değmedi bu alanın içine sokan
Aynen. Videonun sonunda ceza olsun mu?
video sonunda ceza olsun.
Olsun.
Cezalı videolarda hep kazanırım.
<laughs>
O yüzden olsun. Şu okey mi? Bunu soralım.
Okey. Ama şu okey değil ya.
Evet.
Bak tam dikey çek Emre. Gel buradan.
Ya yarısından fazlası içeride olacak topun.
Aynen. Yarısından fazlası içeride olursa okey, ama dışarıda olursa şöyle böyle okey değil arkadaşlar.
Aynen. Okey değil, aynen öyle.
Merdivenlerden başlıyoruz.
Hadi başla. Hadi başla. Hadi. Hadi başla. Hadi.
<laughs> Sahanın dışından topu buraya kadar getirmeye çalışacağız. Haydi videoya geçelim o zaman. Buradan başlıyoruz arkadaşlar. Burada bir düzlük alan var. Ondan sonra kapıyı çek.
Aynen kanka.
Kapının arkasından atıp ta en uzak korner köşesine gitmeye çalışıyoruz. En kısa adımda, en kısa değmede. Tsubasa başlıyor.
Hadi daha yapma yapma.
Evet, birinci adım dışarıda. Bu benim için bir şans.
Yapma.
Arkadaşlar geçen aslında bu videoyu çekmiştik fakat bir mikrofonda sorun çıktı. O yüzden tekrar çekiyoruz videoyu. Tsubasa ilk adımda atmıştı geçen videoda.
Vallahi ilk adımda tekte atmıştım, bu sefer olmadı.
Bu sefer olmadı, bakalım.
Beni birinci başlattılar.
Haydi bakalım. İkinci adım. Oo, güzel başlangıç.
Ya kaleye gitti yine ya. Allah belasını bu kalenin var ya.
Yok, değmedi, değmedi, değmedi. Değmedi. Değdi.
Yes!
Değdi.
İşte bu. 2. Bu bayram gününe özel sen bana yardım eyle ya Rabbim. Cezayı sonuncu mu çekiyor bu arada?
Aynen.
Tamam.
Sonuncu çekiyor cezayı.
Sonuncu çeksin de cezayı.
O kişi kim olacak?
<laughs> Kamerayı tutuyor şu an. <laughs>
<laughs>
Ne kadar komik. Siz hiç 3 denemede futgolf bitiren bir adam gördünüz mü? Şimdi görüyorsunuz. Buradan tam oraya isabetimi alıyorum.
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Sen 3 adımda oraya git, ben sana kanalı veriyorum şu an.
Atıyorum, hemen alıyorum.
Hadi at.
Bu laflarını sana yedireceğim.
Ne diyorsun?
Oğlum bir şey değil mi? Olabilir ha.
Olamaz. Öyle bir şey yok.
Olabilir ha.
Öyle bir şey yok.
Olabilir ha.
<laughs>
Daha hızlı. Şu an milimetrik ayarlamam lazım. Çünkü mesela birazcık ayarı kaçırdığınız zaman tutturamıyorsunuz.
Çok.
<laughs> Arkadaşlar burada durmuş.
Evet.
Çok kritik bir noktada izlediğim gibi.
Aynen.
Buradan şöyle atmak yasak bu arada.
Bunu kullanamıyor arkadaşlar.
Ayaküstü kullanmak yasak çünkü ayaküstüyle güzel ayarlanabiliyor.
Şu.
Biz bunu benim Reels videosunda denemiştik. Burada tık yapmam lazım.
Ayak içi.
Aynen öyle.
Haydi bakalım. Dur böyle üflemem lazım. 4. Bir şey diyeyim mi? Atamaz.
Sert vurdum. 4 mü?
4. 5. 5 oldu. Çek. 7 adım. 7 adım diyorum ben. Ne diyor? Geliyor. Tamam. 6.
Oh!
6 adım.
<laughs> O da durmayacak sandım.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
6 güzel. Tek problem şu. Salak gibi sert vurdum.
Şimdi sıra bende. 3 adımda gelirse bana kanalını veriyor mu?
Ha. Ben vermem. Benim kanal çok iyi.
<laughs> Kanalı veriyor mu 3 adımda?
<laughs> Ben vermiyorum. Ben vermiyorum. Ben misafirim abi.
Arkadaşlar Ronaldo'nun bir sözüne hep inanırım.
Practice makes perfect.
Oh! Yes. Lan girme. Çok iyi. Çok iyi. Uzaklaş. Uzaklaş. Git oğlum.
Hayır.
Git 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 git.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ben şimdi buradan tekte içeri sokmam lazım arkadaşlar.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Hadi. Ne?
Os. Çok yakındı.
Ay.
Very close, very close. <laughs> Allah'tan biraz sol tarafa gitti de. Şimdi sağa atabileceğim topu. Diyeceğim.
İngilizce abi, ben biliyorum.
Top nerede bak.
<laughs> Sen buralara nereden geldin? <laughs>
Yaradana kurban olayım.
Top durmadan vuramıyorsun.
3 oldu.
Golfte de durması gerekiyor ya. 4. İyi lan. 4'te oraya kadar götürebildi yani. Belki iki ayağın ayarı varsa 6-7'de bitirebilir.
Son 2 adım, 2 adım da oraya atmam lazım. Mecbur şimdi bir tane uzaktan vuracağım. 5 olacak ama son adım çok önemli.
Kazanması için şu an, yani beni geçmesi için bunu atması gerekiyor.
Aynen.
Bu 5. Bunu vuracak. Atması lazım. Atamazsa eğer büyük sıkıntı var. Ben kazanacağım onu. Oh! <laughs> Ah!
Kabasmasa bokoto yemişişko.
Özür diliyorum kardeşim. Kötü bir şey oldu ama evde buz yaparsın geçti.
İnşallah inşallah.
<laughs> Hayır ya.
Yes yes yes. 5.
Arkadaşlar.
Kaç oldu?
5.
5. Bunu vuracak 6. Zaten hani bunu atsa en fazla beraberliği yakalar. Sanki bu oyunu kazandım gibi duruyor.
Burada berabere ya da yenilebilirim. İkisinden biri.
Hayır.
Hayır ya, bir şey değil mi?
Hadi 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 oğlum.
Hayır ya.
6.
Emre, yenilmen lazım oğlum. Bak şimdi kamera arkası olarak koyacağım burayı. Hayır ya.
Attı ya.
Ya top nereye gitti ya? Ben kabul etmiyorum arkadaşlar.
8 yapsa daha az üzülürdü.
Ya cidden 10 adımda falan gelsem gam yemeyeceğim ama oradaki top şu arkaya gitti ya. Ben başka bir şey demiyorum ya.
Kardeşim niye üzülüyorsun? Kardeşi kazandı yani burada.
Tamam sen kardeşlik kazandı ama Emre'nin kaybetmesi lazım. Şimdi sıra Modric'te. Bakalım Emre Modric kaç yapacak?
Aynen.
Haydi görelim. Sıcağın alnında <laughs> video çekmeye geldik. Sizden de gerekli destekleri bekliyoruz tabii ki. Kanala beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın. Tsubasa'ya da abone olmayı unutmayın. Sizleri öpüyorum, seviyorum.
Takipçiler cezayı bilmiyor.
Onu en sonunda söyleyeceğiz.
Bilerek söylemedik. Cezada heyecanlı olsun diye.
Onu arkadaşlar görmeniz lazım. Bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin.
Bunlar fasafiso. Ben şimdi tekte atacağım, bitecek. Çok kolay bunlar. Yaşlandı artık bunlar zaten.
Hayır. Tamam. Bak o da gidiyor bak. Beni bırakın ben gideceğim arkadaş diyor.
Nasıl ya? Nasıl oldu?
<laughs> 2.
Zortingo.
O kapıyı kim kapattı abi ya?
Zor. Zor.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bakalım. Evet. 3. Çıkmayı başardık.
Bravo. İşte çıktı.
Relax oğlum, sakin olun ya.
Oğlum Arda mı öğretti sana bunu Real Madrid'de?
İzleyin şimdi. Arda'ya ben öğrettim abi, bu ne?
<laughs> Oo, güzel atış. Ama
Oğlum tekte oluyor. Ama zayıf kaldı.
kaç oldu? 4 oldu değil mi?
4 oldu.
Emre bitti oğlum. 5'i vuruyor. Hayır.
Of of. Her şeyin belli olacağı top.
Çok sert vurma.
Dokunuş.
Çok sert vurma.
Ah, ama sürükledi. Aa, 6.
Gol gol oğlum, gol ya.
<laughs> Arkadaş.
Olmadı. Oradan sürüklemek zorunda seninki gibi.
Tabii.
Yanda. Olmadı. Çok minik minik dokun.
Bara gidiyoruz.
Bravo. 7.
7'ye 7 mi oldu?
Evet. Hadi.
Arkadaşlar orta sahadan atalım.
Tamam.
Buraya en kısa adımda gelen kazansın.
Tamam. Uzatmaya gidiyorsunuz yani. 7 yaptınız.
Aynen uzatma. Ortadan.
Tamam.
Okey.
Loser'lar uzatma yapmaya gidiyorlar.
Avans veriyorum.
Uzayacak abi, yapacak bir şey yok yani, ben kabul etmiyorum.
Avans veriyorum ya.
Ben o kötü cezayı çekmek istemiyorum. O çok kötü bir ceza çünkü. Topu ortaya koydum. Orta sahanın ortasına. En kısa sürede gitmeye çalışacağım.
Atamıyor işte bu çocuk ya.
Az daha kaleye gol atıyordum.
Bir şey değil mi? Aynen ha. Çok kötü vurdum ya. Bu kadar kötü vurulmaz yani. Arkadaşlar ikinci adım.
Fena değil işte.
Pis burun mu vursaydım ya diye düşündüm de. Çok kritik ya.
Gel gel oğlum gel.
3.
Gel.
Çok ince bir dokunuş yapman lazım.
Değil.
Okey.
Değil değil. Yarısı içeride.
Çoğunluk içeride.
Okey.
Çoğunluk içeride.
4. Okey.
Bir dikey çek istersen. Takipçiler de görsün.
İyi de.
Çoğunluk içeride, bunu başta söylemiştik.
VAR'a gidelim bir takipçiler karar versin.
<laughs>
İzleyin. <laughs> Bir daha bir daha kes burayı bir daha.
Geçmiş olsun diyorum.
Bir daha yapalım bence Adel attı.
Hayır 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 hayır, kabul et.
Başlangıç vuruşu bir daha.
O topu kaleden çıkaracak ağlardan. Ondan sonra bir daha dokunacak.
Emre bence düşünmem bu.
Hayır. Gel buraya. Tamam vur lan. Vur lan. Kaldırma topu.
Dokunmuyorum ki sonuçta, ben temas etmiyorum topa, o yüzden kaldırabilirim.
Oo. Tamam. Tamam. Oh. <laughs>
<laughs>
Ben senin yerine bak.
Topa temas etmiyorum ki ben.
Arkadaşlar ben Emre'nin yerine gideyim topu elimle koyayım oraya. Ayağınla çıkaracaksın oradan. <laughs> Güzel.
Güzel çıkardı.
Güzel çıkardı. 2 oldu değil mi?
Aynen.
Bunu tekte atman lazım. Arkadaşlar Emre'nin kazanma <laughs> ihtimali kalmadı. <laughs> Artık şans bana düşüyor. Ya burada beraberlik ya burada ben kazanacağım.
Ne oldu anlamadım ya.
Hayır. <laughs>
Gol gol.
Arkadaşlar.
Dur bırak.
Hayır elleme elleme.
Bırak.
Gel dikey çek, dikey çek.
Gol gol. Gol.
Bir şey diyeyim, çoğunluk dışarıda.
Gol olur.
Çoğunluk dışarıda arkadaşlar.
Gol gol.
Şöyle gel bir bakar mısın? Şöyle bak, tam üstündeyim.
Gol gol gol.
Çoğunluk dışarıda bence.
Gol.
Ne diyorsun Tsubasa?
Böyle baktığın zaman öyle ama en yukarıdan baktığın zaman şöyle bak.
Ne?
Şöyle bak.
Orta mı?
En yukarıda olduğun zaman yarı yarıya içeride olmuş oluyor.
O. Aynı yerden bir daha vursun.
He?
Aynı yerden bir daha vursun.
Ya hayır, ne alaka?
Lan nasıl açıklayacağız oğlum şimdi? <laughs> Ne yapalım yani?
Penaltı çekişmesi yapalım o zaman.
Penaltı değil.
Hayır ya. Aynı yerden bir daha vursun.
Taş kağıt makas oyunu. Buradan baktığın zaman dışarıda gibi duruyor.
Ne?
Eyvallah. Ama şöyle yaptığın zaman yarı yarıya içeride. Oyun bir kez daha uzamak zorunda kalıyor ki şu an adaletli olanın olması lazım. İkiniz de buyurun cezanızı çekin. Hiç kimseye adaletsizlik olmasın. Cezalarınızı çektirelim ben size. Hatta şu an cezayı da açıklıyorum. Kaybeden kişiye bir tokat artı kıçına şut çekecektik. Şimdi cezayı ikiniz de buyurun çekin.
Ben taş kağıt makas teklif ediyorum. Emre ne diyorsun? Ben taş kağıt makas teklif ediyorum. Ya Herro ya Merro yani. Ben taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Gel Emre. Taş kağıt makas oynuyoruz.
Taş kağıt makas. Okey.
3'te biter. Başlıyoruz.
Taş kağıt makas.
1-0 dur. Sakin. <laughs> Sakin 1-0. Taş
Taş kağıt makas.
kağıt makas.
2-0.
2-0. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ananı satayım!
Taş kağıt makas.
Yes!
Ya ben böyle yaptım, bak bak.
Yes! Yes!
Taş yaptım ben.
Geçmiş olsun kardeşim.
Modric ceza 1080p izle.
Modric cezayı çekiyor. Cidden çok korktum. Bir an 2-0'dan 2-2'ye döndü. Vallahi billahi var ya.
Comeback.
Şimdi ben tokatlayacağım. Gel.
<laughs> Yavaş vur.
Canın sağ olsun.
Evet.
Beyaz ışığı gördüm resmen.
Gelmedi ki. Ya şu popoyu bir getiremedim ya. Bacağı geldi.
Bu cezaya geldiğim zaman her zaman şu şarkımı söylerim.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Birinci olduğum için, kazandığım için şişireceğim, pişireceğim, yakacağım. Anladın mı? Bitireceğim onu.
Gerildi Roberto Carlos.
Yalnız.
Allah yakmasın kardeşim.
Ceza aslında bu sıcağın altında durmak şu an.
Evet arkadaşlar, cidden öldük yani, bayılıyoruz. Oruçlu değiliz Allah'tan, bitirdik. Şu an Ramazan bayramının ikinci günündeyiz. Lütfen kanala destek olmayı unutmayalım. Çok zor şartlar altında videoları çekiyoruz.
İnşallah mümin kardeşim.
İnşallah sizin sayenizde de büyük yerlere, büyük kitlelere ulaşırız diyorum. Cezayı bitirdik. Videomuzun da sonuna geldik. Şimdi kapanışa geçelim. Cidden çok rekabetli bir oyun oldu.
Arkadaşlar bu arada cezalı oyunların hiçbirinde kaybetmiyorum.
Aynen, kaybetmedi. Birinci de oldu. Biz Emre ile uzatmaya da gittik. Uzatmadan sonra yine bu uzatma oldu. O taş kağıt makasla da ben yendim. Emre falafoş oldu birazcık. Ama
Adaleti ben sağladım.
Adaleti sağlar. Yasa dışı.
videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi tekrardan kanallara abone olmayı unutmayın ya. Şu unutmayın artık.
Açık.
Tsubasa bir şey der misin?
Neden beğensinler onu söylüyorum.
Videonun. Aynen.
Beğenmediğiniz sürece ileriye gidemeyeceğiz. Hani siz YouTube'un bazı şartlarını bilmiyor olabilirsiniz ama like, yorum, abone olma, bunların hepsini yapmalısınız ki biz de devam edelim. Benim kanala da güzel videolar çekelim.
Kesinlikle.
İlla burada benim takipçiler de vardır. Zaten Berat'ın kanalındayız. Hepiniz Berat kardeşime destek olun. Bana da destek olun. Bize destek olun ki daha iyi yerlere gelelim. Bu videoların daha iyilerini sizin önünüze serelim. Daha iyisini yapalım diyorum.
Aynen. Daha da konuşmaya gerek yok.
Daha da bir şey.
Tsubasa açıkladı.
Aynen.
Videoların devamı için sizin destekleriniz çok önemli.
Aynen öyle.
Sürükleyicilik olması çok önemli bizim açımızdan diyelim.
Aynen öyle. Biraz karakterli olun, vasfınız olsun.
Aynen.
İki like atın, beğeni atın, adam olun. Böyle videoyu izliyorum, tüketiyorum ama hiçbir şey de vermiyorum. İyi, güzel eğlendin, like atma. Lan sen adam mısın? Adam mısın kardeşim?
Tamam, sakin ol. Evet, videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Tekrardan sıradaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane. Gümüşhane kızları da dünyalarda bir tane.
Hey, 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 hey.